Kısırlaştırma işlemi kedi ve köpeklerde ovaryumların ve uterusların birlikte alınması işlemidir. Bu işlemi 6. ve 7. aylardan sonra hem kedilerde ve hem de köpeklerde uygulayabiliyoruz, yapabiliyoruz. Kısırlaştırmanın tabii belli başlı yararları da var. En büyük yararı kontrolsüz üremenin önüne geçmektir. Bunun dışında eve aldığımız hayvanların, evcil hayvanların hem kedilerin hem de köpeklerin daha rahat, daha konforlu bir yaşam sağlamasına neden olur kısırlaştırmalar. Onların yaşam sürelerini uzatırız. İleride hormon kaynaklı oluşabilecek işte meme tümörü, ovaryum kanserleri, rahim iltihapları gibi, prolapsus gibi bazı bir takım hormonsal olayların önüne geçeriz. Zaten hem kısırlaştırmada hem kedide hem de köpekte kısırlaştırmada en büyük amaç da o organlarınla beraber o hormonları vücuttan uzaklaştırmaktır. Bu işlem sonrasında hem kedilerin hem de köpeklerin hem yaşam kalitesi artar, daha sakin bir hayat sürerler. Agresiflik, özellikle erkek kedilerde idrar bırakma, dişi kedilerde sürekli miyavlama, yerlerde yuvarlanma gibi bazı kızgınlık dönemi hareketleri var. Bunların önüne geçiyoruz. Ekstradan köpeklerde agresiflik en büyük belirtidir. Hem erkekte hem de dişide. Ekstradan dişilerde bu dönemlerde bazı kanamalar olur. Bunun önüne geçiyoruz. Yani eve aldığımız hem her kedide her köpekte kısırlaştırma işlemiyle bu tarz istenmeyen durumların hem önüne geçiyoruz hem de onların yaşam kalitesini arttırıyoruz. En önemli şey kısırlaştırma öncesinde şuna dikkat ediyoruz. Hayvanımızın yakın zamanda herhangi bir rahatsızlık geçirmemiş olması gerekiyor. Son birkaç gün içerisinde kusma, ishal veya herhangi bir rahatsızlığın olmamasını istiyoruz. Ekstradan diğer istediğimiz olay şu, hem parazit aşılarının hem de karma aşılarının yapılmış olması gerekiyor operasyondan önce. Mümkünse en az 15 gün öncesinden bu aşıların tamamlanmış olması gerekiyor. Dediğim gibi aşıların yapılmış olması bizim için yeterli oluyor. Hayvanın sağlığı açısından bu önemlidir. Onun dışında zaten bize gelen kedi ve köpeklerde biz gerekli tedbirleri alıyoruz. En önemli şey anestezidir zaten ameliyatlarda.
Bunun için de hayvanın sağlıklı olması şartı var tabii. Ekstra bir evrak gibi bir durum söz konusu değil. Yani aşıların yapılmış olması yeterli bizim için. Bir zararı az önce dediğim gibi sadece bir anestezi riski var. Bu da binde bir ihtimal. Çünkü bizim uyguladığımız anestezik maddeler karaciğer ve böbrekten atıldığı için risk yaratabiliyor. Ama bu çok ufak bir ihtimal. Binde bir olsa da risk risktir. Bunun dışında ameliyat sırasında gelişebilecek herhangi bir komplikasyonlar tabii ki olabilir. Olmaz diyemiyoruz ama bu zamana kadar yaşamadık bu tarz durumlar. Onun dışında herhangi bir hayvanın sağlığını tehdit edecek bir risk durumu yok.